Ben verilen ceza şaka gibi yani. Bir canın bedeli 2 yıl ki onun da içeride geçirme süresi de 3 ay mı o da belli değil. Trafikteki işlenen suçlar için verilen cezalar gerçekten komik. Ceza değil yani bu kesinlikle. Bir can gitmiş ve bir daha asla geri gelmeyecek. Yani kabul edemiyorum ya. 17 aydır ben bunun için mücadele etmedim. Üzgünüm. Dediğimiz gibi tekrar istinaf süreci olacak. Evet, itiraz edeceğiz. Ama sonuç ne olur bilmiyorum çünkü Türk kanunlarında yani bunun bir cezası yok. Bunun bir kere değişmesi gerekiyor. Trafikte hiç kimse, yani ehliyeti olan birileri o zaman herkesi öldürsün. Yani bu kanunlar bunu söylüyor insanlara. Böyle bir şey yok, bunu kabul etmiyoruz ya. Benim çocuğum gitti ve ben acı içinde kıvranıyorum ve benim de hayatımın tamamı artık eksik. 2 yaşam borçluyken hiçbir şekilde ceza almaması kabul edilebilir bir şey değil. Bu yüzden de tepkiliyim, üzgünüm.
Peki davada tek şikayetçi sizsiniz. Hani şikayetinden vazgeçenler oldu. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şikayetinden vazgeçenler için şunu söylemek istiyorum. Kendileri de bu suça aynen ortaktır, yani ölümüne sebep olma suçuna. Kesinlikle onlar da ortak.